Yüzünü asmana gerek yok. Çünkü bugün sizi çok güldürecek bir videomuz var. Büyücülük ve maskaralıklarla dolu. Kaçırmak istemezsiniz. Keyifli izlemeler. Aa, tatil. Mürettebat hak ettikleri bir molada. Güzel figürler. Bu ne? Partiden anlamayanlar işte burada. Hadi çocuklar, bütün eğlenceyi kaçırıyorsunuz. Oo, bak. Vay canına. Ne? Ha? Gitmek ister misin? Tabii. Biraz korkutucu görünüyor ama en azından koltukta tüneyenler kalktı. Buyurun gelin, hepiniz büyücülük şovuma gelin. Çok güzel. Etkilenmedin mi Chris? Sihrimi ilk kim görmek ister? Aa, inanmayanları fark etti.
What?
Önce sen. Hayır, istediğini biliyorum. Sizin başka seçeneğiniz yok. Aa evet, nihayet biraz tatilin güzelliklerini keşfetme zamanı. Abrakadabra, abrakazam. Ne yapıyor? Aa tanrım. Keli pembe. Tekrarlıyorum, Keli pembe. O kadar da kötü değil. Kelly'nin yeni bir görünümü var. Sizin için de bayım özel şeyler saklıyorum. Ve kalabalık çılgına döner. Ne olacağını merak ediyorum. Mavi Chris. İnanmayanlara karşı bu kadar kolay pes etmem. Challenge ilan ediyorum. Hayır. Renkli yemek challenge'ına hoş geldiniz canlarım. Sana sunulan yemeği yemelisin. Hepsi sana büyücünün sunduğu renkle aynı olacak. O zaman bir bakalım.
Okay.
Aa! Aha, kötü şans Kelly. O zaman seninkine bakalım. Evet, tamam. Mavi sert haşlanmış yumurta. Çok daha kötüsüymüş ve kokuyor. Heh, şuna bakın, oyun suratına geçiş. O oyundayken o değil, bir başkası. Ve kocaman bir ısırık alıyor. Bu kız tamamen korkusuz. Sıra sende dostum. Ben mi? Tamam. Oyun suratı. Yumurtayı alıyor, yumuluyor ve gol atamıyor. Bu oyun suratı seni yok etmek için hazır. Ay, ay, ay! Bu adama biraz su getirin. Kaybettin.
Tamam çocuklar, şu anki skor ne? Oo, Chris lezzetli bir ikram aldı. Vay canına, şanslısın. Bakalım Kelly'de ne var? Vanilyalı dondurma. Yürü be kızım. Bir saniye bekle. O dondurma pembe değil. Haklısın. Ama bekle. Her zaman kırmızı ve beyaz karışınca pembe olur. Kahretsin, az kalsın yiyordum. Artık yapacak bir şey yok. Ay, çilekmiş gibi davran. <laughs> Buna bayıldım Kelly. Tam olarak pembe olduğu söylenemez. Sana yardım edeyim. Zavallı kız. İşte geliyor. Acı, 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 yanıyorum. Aman tanrım, bu soğukta ter bastırdın. Su ver Chris, lütfen. Tamam. Ve o yokken Kelly onun tatlı ikramına küçük bir sürpriz bırakır. Geri döndü. Teşekkürler Chris. İyi geldi. Neden bu kadar garip?
What?
Bu senin işin mi? Öyle olmadığını söyleyemem. Şimdi ne oldu? Sanırım işimiz bitti. Hala açlıktan ölüyorum. Aynen. Hadi. Oh, hala açık büfe için zamanınız var. Bana o takodan verir misin? Eski kız arkadaşın sana büyü yapmış. Hey, hayır, hayır, hayır. Üzgünüm çocuklar. Meydan okuma 24 saat sürüyor. İşte bu. Büyücüyü kızdırmamanız gerektiğini öğretmemiş miydik size? Aa! İyisin yine Amy. Kimse onu yemeyecek. Başka bir şey var mı? Hayır. Kafeterya siz aptalları bekliyor. Evet efendim. Challenge'ımıza geri dönüyoruz. Tamam, oturun çocuklar. Görünüşe göre yapacak işleriniz var. Kokuyor. Ama bekleyin. Kelly dondurma olayını henüz sonlandırmadı.
Ah hayır, pipetim odanın diğer tarafına uçtu. Ah, günün en sevdiğim kısmı Chris'le uğraştığımız kısım. Lezzet katması için biraz jelatin tozu. Karıştır ve bekle. Ah Chris, çok tatlısın. Zavallı adam susamış. Ama içeceği bir şey yok ki. Planın işe yarıyor. Hey, kendini paralama. Ha? Bu sıvı değil. İyi numaraydı. Teşekkür ederim. Aa, fırın. Ne? Kelly benimle başa çıkabileceğini düşünüyor. Aslında biraz da başa çıktı ama boş ver. Fırında küçük bir hile yapman gerekecek. Aa, oldu bile. Şimdi dışarıya gel bakalım. Chris susadı. Hey Kelly. Aa, Chris geri döndü. Ve bu sefer içeceğiyle geri döndü. Şerefe. Ne oldu kızım? Aa, 1'e 2 anlaşması. Mavi pasta mı? Çok heyecanlanmazdım Kelly. Bu benim. Ah, işin zor. Hey, en azından çileğini alabilirsin. Ha, umarım çok aç değilsindir. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ben buradan gidiyorum. Hey Mark. Ne oldu? O gözlükler çok güzel. Deneyebilir miyim? Ha mı? Beni seviyor. Hayır, yemeğini seviyor. Wow! Birine dünyaya pembe gözlüklerle baktığını söylerken kastettikleri buymuş sanırım. Sihirbaz Bey, bu konuda ne diyeceğinizi merak ediyorum. İşte geliyor. Yaptığını düşündüğüm şeyi mi yapıyorsun? Üzgünüm bayan. Bu tam olarak Kelly için değil. Abra, kadabra. Devam et, yiyebilirsin. Teşekkürler, açlıktan ölüyorum. Hadi, hadi, yiyebilecek misin bakalım? Bu büyücünün espri anlayışı bayağı iyi. Nefis, nefis. Oo, ağzımda eriyor. Evet, Chris, çok özledim. Aa, aman tanrım. Sakin olun. Aa! Kelly sen bir. Biz bu yayını kessek mi? Bilmiyorum, sanırım Chris'e biraz zaman vermeliyiz. Merhaba aptal ölümlüler, yeterince iyi piştiniz mi? Arkadaşlarımız normale döndü. Hiç eğlenceli değil mi? İlk sen geleceksin. Hayır hayır, gelmeyeceğiz. Kaybol.
Ha? İşte şimdi parti zamanı. Görünüşe göre sonunda piste çıkmışlar. Aa, güzel. Ben niye orada değilim? Bana en iyi hareketlerini göster büyücü. Uhu, ve mutlu son. Kelly ve Chris'in o büfeye dalmamalarına şaşırıyorum. Bye bye. Keyifli günler. Sayonara. Adios. Bu çılgın bölümde bize katıldığınız için çok teşekkür ederim ve teşekkür ederiz. Biz hazırlarken emin olun sizin kadar eğlendik. Bize yorum ve düşüncelerinizi bildirin. Büyücü arkadaşımızı sevdiniz mi? Elinde büyünün gücü olsaydı arkadaşlarına ne büyüler yapardı? Ayrıca abone olun ve bildirimler için çan düğmesine basın. Videolarımızı kaçırma. Haftanın 2 günü yeni videolarla karşınızdayız. Çekim hatalarının tadını çıkarın. İyi günler.